Merhaba arkadaşlar, Papers, Please oynuyoruz. İlk bölümümüzde karşınızdayım ben. Oyun TV'den Efe. Papers, Please gerçekten çok güzel, çok yaratıcı, çok gerçekten müthiş bir oyun. Oyunda ben bayağı ilerledim gerçi, bayağı değil de 25. güne kadar geldim. Oyunu anladım bayağı. Şimdi yeni bir hemen kariyerle başlayalım. Oyunda arkadaşlar gişe görevlisiyiz. İşte sınırdan geçişleri falan kontrol ediyoruz. Kabul Bakanlığı tarafından atanıyoruz. Tebrikler. Ekim ayı çalışma kurası çekildi. Kuradan benim adım çıktı. Evet. Biz çıkıyoruz. Biz çalışmaya başlıyoruz. Grestin sınır kontrol noktasında göreve başlayacağım bilgisi Kabul Bakanlığı'na bildirildi. Senin ve ailen için Doğu Grestin'de bir daire tahsil edecek. Ev 8. sınıf olacak. Yani dandirik bir daire. Bir de çalıştığım şehir, yani yaşadığım şehir Arstotzka. Evet, yaşasın Arstotzka deyip başlıyoruz. Evet, Grestin sınır kontrol noktası sonunda açıldı. Aynen, sonunda açıldı. Beklenen bir şeydi gerçi bu. İşe başlıyoruz arkadaşlar. İşte sınırdan geçişleri falan kontrol edeceğiz. İşte burada askerler falan geliyor. Arstotzka Kabul Bakanlığı resmi bülten. Müfettiş, Grestin sınır kontrol noktasındaki inişinize hoş geldiniz. Giriş vizesini damgalayıp kişiye geri verin. Yalnızca Arstotzka vatandaşları giriş yapabilir. Bakın bu çok önemli. Yabancı uyrukları geri çevirin. Yaşasın Arstotzka. İşte burada nasıl yapacağımızı falan gösteriyor. Tam bunu koyalım. Şu hemen sıradaki tip başlayalım. Bu arada arkadaşlar Türkçe yamayı da kurdum. Oyunu şeye verebilirim. Linkini verebilirim. Siz de indirebilirsiniz. Bakalım Arstotzka vatandaşı açıyoruz. Onaylıyoruz. Buyurun. Geçebilirsiniz. Yaşasın Arstotzka. Rica ederim. Problem çıkartmayın içeride. Evet. Evraklar verin lütfen. Siz imporlusunuz. Olmaz. Kontrol noktası beklediğimden daha küçükmüş. He. Hadi git. İzin veremiyoruz, üzgünüm. Şimdi geliyor. Evet. Bakalım. Evraklar verin lütfen. Republi'ye sana da izin veremiyoruz. Bu lanet sıra 8 saattir bekliyorum. Bekleyeceğim tabi lan. Geçiş o kadar kolay mı? Hadi görüşürüz. İnanamıyorum canın cehenneme. Kes lan. Oo evraklar. Sen neredesin? Kolej çalışsın. Biz de kimse alamıyoruz yalnız ha. Yalnızca Arstotzkalılar girebilir. Üzgünüm. Koleksiyonalı adam geliyor, girmeye çalışıyor. Böyle mallık mı olur, böyle saçmalık mı olur? Evraklar ver lan. Kontrol noktasının açılması bir hataydı. Trip mi attın lan sen şimdi bize? Adam o kadar sıra bekliyor, trip atmak için sıra beklemiş ya. Yani yuh. Evraklar ver. Aferin. Rap diye seni de alamayız koçum, üzgünüm. Hadi görüşürüz.
Maalesef. Evet, sıradakini alalım. Sıradaki gelsin lütfen. Artık bir Arstotzkalı gelsin ya. Bu da Koleçyalı, seni de alamıyoruz. Hadi git. Bunca Arstotzkalılar girebilir, anladın mı? Anladın mı he? He, anladın mı? Evrakları ver. Ha, buyurun. Girebilirsiniz efendim. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bu arada yanlış yaptığımız zaman işte ceza geliyor. 3 hakkımız var. Bir ceza geliyor, sonra tekrar geliyor. Son uyarı diyor. Sonra 5 kredi, tekrar 5 kredi, 10 kredi, öyle gidiyor. Bu imporlu. Buna izin veremiyoruz. Sen bir git. Hadi git hadi. Sıradaki gelsin. Hadi. Evraklar ver. İmporlu, sen de alamıyoruz maalesef. Reddediyorum. Giremezsiniz. Kadın da direkt gidiyor öyle. Mal mal bekleyip gidiyorlar. Ne kadar güzel. Bu arada 1982 yılındayız ve Arstotzka vatandaşı Hakan Ekken. Evet, Hakon pardon. Hakon Ekken, buyurun, hoş geldin. Arstotzka hoş geldiniz. Sıradaki gelsin. Evraklar verir misiniz lütfen? Evet, Arstotzkalı alıyoruz. Buyurun, hoş geldiniz. Sıradaki gelsin lütfen. Ve evet. Paydos yaptık. İlk günü bitirdik. Aşağıda kutucuğu işaretleyerek masraflarını yönet. Güzel, bayağı iyi çalışmışız. Yiyecek, ısınma, işte 4 kişiye bakıyoruz. Eşimiz var, oğlumuz var, kaynana amca. Kaynanayla amcaya biz niye bakıyoruz ya? Neyse, günün sonunda 40 dolar kaldı. Yiyecek, ısınmaya, kiraya gitti para. Güzel. Şu an gerçekten güzel. Grace'in kontrol noktasından başarı. Giriş kısıtlamalı geçildi. Yabancılar kabul ediliyor. Artık yabancıları da mı alacağız? Bakalım. Yabancıları da alacağız herhalde. Müfettiş bugünden itibaren geçerli bir pasaport bulunduran yabancılar da giriş yapabilir. Kabininize denetleme modülü yüklenmiştir. Evet, şu denetleme modülü. Uyuşmazlıkları belirlemek için bütün pasaportu dikkatlice kontrol edin. Tutarsız bilgi bulunan kişileri geri çevirin. Tamam. Denetleme moduna girin. Denetleme sonra uyuşmazlığın olduğu yerleri işaretleyin. Falan filan, tamam. Haydi. Buyurun. Şu kurallar kitabını da açalım da. Bu baya önemli. Evet, evraklar. Kadınsın, Glorian. Tamam, bu da tutuyor. Anteglialısın, kadınsın. Bir dakika, Glorian. Antegria'nın Glorian diye bir yeri var mı? Evet. Buyurun. Girebilirsiniz. Hoş geldiniz. Problem çıkartmayın.
Evrakları verin lütfen. Evet, Antigriyalı 22.11 bakın. Hayır. Pasaportun süresi geçmiş koçum. Belgenizin süresi dolmuş. Ne? Bir hata olmadı, daha yeni yeniledim. Maalesef alamıyoruz efendim. Buyurun, maalesef. Maalesef. Sıradaki gelsin lütfen. Hoş geldiniz efendim. Evrakları alalım. Tamam, sonra erkeksin. Fotoğraf uyuşuyor mu? Bakalım bir ne olur ne olmaz. Tamam, uyuşuyormuş. Tamam. Jorge Flamex. Impor'un Tsunkiedo diye bir yeri var mı? Var. Buyurun. Girebilirsiniz. Erkeksiniz. Tamam. Problem çıkartmayın lan. Problem çıkartmayın, akıllı olun ha. Tamam, şuradan başa gelelim. Evrakları alalım efendim. Çabuk. 20 10 1983 tamam. Arstotzka Paradisna. Bir dakika, bizim öyle bir yerimiz var. Tamam, resim tutuyor. Kadınsın. Buyurun. Ya, şşş. Akıllı ol lan. Akıllı ol, aklını alırım ha. Evet, evraklar alalım. Erkeksin, Batı Grestin 19-10. Yalnız resim. Resim senin değil. Resim senin değil koçum. Ameliyat geçirdi. İnanacağız mı? İnanacağız mı o zaman? Buyurun. İnşallah ceza yemeyiz ameliyat geçirdik. Evet. Evet. İnanmamamız gerekiyormuş ve ilk cezamızı yedik. Canı sıkkın gibi görünüyor. Eğer zaman geçirmek istiyorsan bize uğra. Oo, oo, pembe günah. Neyse kalsın bakalım, sonra değerlendiririz hani. Efendim fotoğraf. Vay be. Konser kararını tamam. Buyurun. Hoş geldiniz. Mutlaka gel. Tamam, gelirim. Belki. Evet, şaka yaptım. Bu arada arkadaşlar bir videoda 3 gün. 3 gün geçiririz. Bu ikinci günümüz. Her videoda 3 gün geçiririz. Koleksiyon. Fotoğraf sizin. Aha. Terör saldırısı. Bakın bakın. Mouse'la tuttuğum yere bakın. Vay, vuramadı lan. Abo, adam çitlerden atladı ya la. Aha, vuruldu. El bombası attı. Bam. Bizim asker de gitti. Oo. Wow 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 wow. Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Her günün başlangıcında oyun kaydedilir. 15 dolar kaldı. Ve çok kötü. Grestin'de terörist saldırısı. Koleçyalı provokatörlerden şüpheleniyor. Ve 3. gündeyiz, evet. Bugün de bitirdikten sonra arkadaşlar ilk videomuzu bitiririz.
Müfettiş yurttaş olmayan kişiler için giriş kuralları yeniden düzenlemiştir. Bütün yabancıların giriş bileti bulundurması gerekir. Giriş vizesinden bakıp belge kişi evlenmeden önce bilgilerini doğrulayın. Tamam. Şu kurallar kitabı da arkada dursun. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Evet, mesaiye başlıyoruz. Evrakları verin. Tamam. Giriş bileti 25.11.1982. Bir dakika. Bakalım. Veruşuyor. Tam bugün almış. Tamam. Erkeksin. Resmin uyuşuyor. Aziz Allah Celle Celaluhu. Ezan okunuyor bu arada. Margerius. Bir dakika. Obristan'da Margerius diye bir yer var mı? Ona bakmak istiyorum şu anda. Varmış. Tamam. Buyurun. Hoş geldiniz efendim. Nerede hoş geldin? Giriş biletini de al. Hadi git. Problem çıkartma. Akıllı ol. Tamam, Obristan'dan çıkalım. Tamam. Evraklar. Giriş belgen. Lan nerede? Giriş biletin nerede? Ya niye vermiyorsun o zaman? Tamam. Giriş bileti tamam. Fotoğraf tamam. Tamam. Margerius Obristan tamam. Buyurun. Buyurun. Hoş geldiniz. Ülkemizde problem çıkartmayın. Akıllı olun. Ah. Evrakları alalım efendim. Tamam. Merhaba. Seni daha mutlu edebilirim. Lan git. 25 11 82. Fotoğraf olun. Import. Import Sunkiye'de ona bir bakmak istiyorum şu an. Import Sunkiye'de tamam. Avateiris. Buyurun. Hoş geldin. Pink Vice'a gel, Lavayı sor. Ben sana bakar mıyım la? Bir bakın, bir git la. Bir git la, evrakları alalım efendim. Augustan Margerius. Aha. Giriş biletin süresi geçmiş. Hayırdır? Ne desem bilemiyorum. Yapacak bir şey yok. Reddedildiniz. Git. Git. Git onu yenile de gel. Yürü. Yürü git. Tamam şimdi. Şunu da düzeltelim. Terörist olduğunu duydum. Hala çalışabildiğin için şanslısın. Sen bir bana bir giriş biletini ver de koçum. Ne? Nasıl uyuşuyor? Nerede giriş bileti bunun? Arstotzka. Tamam. As buralısın, kadınsın, fotoğrafın uyuşuyor. Kadınsın, paradiznalısın, tamam.
Eyvallah. Hadi görüşürüz koçum. Hadi sıradaki gelsin. Hadi bakayım. Evraklar lütfen. Tamam, yabancısın. Giriş belgen. 22.12. Aha, yakaladım koçum. Bugün giriş yapamazsınız. Benim hatam. Tabii senin hatan. Bir de benim hatam mı olacak? Saçmalık adam. Hadi git. Hadi git. Sıradaki gelsin. Evrakları alalım efendim. Evrakları alalım. Evrak. Evet. Tamam, 25-11. Bu tutuyor. Fotoğraf uyuşuyor. 4-4 Yurko City. Koleçya'da Yurko City var mı? Ona bir bakmamız lazım. Koleçya, Yurko City, tamam. Buyurun. Hoş geldiniz. Problem çıkartmayın içeride, akıllı olun. Akıllı ol, aklını alırım ha. Evraklar. Tamam işte. Yaşasın Arstotzka. En büyük ülke. Tövbe estağfurullah ya. Ne kadar mal bir adam ya. Nerede oğlum pasaportun nerede? Hani? Pasaportun nerede? Pasaport? Arstotzka arka pasaporta ne gerek var değil mi? La git. <laughs> Hadi bekleriz koçum, hadi. Hadi git, hadi git. Hadi git manyak adam, git hadi. Sağ. Arstotzkalısın şu an. Fotoğrafın uyuşuyor, doğru resimlisin, kadınsın. Hadi hoş geldin. Hadi İvan hoş geldin. Haydi bakalım. Aferin koçuma. Şşt, şşt. İçeride sıkıntı çıkartma. Memleketine kötü şeyler yapma. Evrakları ver. Tamam. Giriş bileti tamam. Biraz erkek mi? Hı. Hayırdır kardeş? <laughs> Hadi git. Ben inanmıyorum. Git şuradan. Git. Git, alamam seni. Pasaportta doğru yazıyormuş. Git. Pasaportta erkek yazıyor, orada kadın yazıyor. Ben nasıl inanayım sana? Lan bu fotoğraftaki sen değilsin koçum. Tabi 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 tabi, git git. Oradaki fotoğraf eskiymiş. Heh, inanacak mısın ben buna? Bak bakayım, ben de öyle gözüme. Bak bakayım. Evrakları alalım. Tamam, giriş belgemiz tamam. 29 tamam. Birleşik Federasyon bölge haritası. Nereden geliyorsun? Outer Grosse. Öyle bir yer yok. Öyle bir yer yok.
La kes. Anlamadım bir şey. Ya arkadaşlar, eğer ona bakmasaydık şu an ceza yemiştik. O yüzden her türlü şeylere bakmak gerekiyor. Yani vakitte geçse yerlere falan her tarafa bakmanız gerekiyor. O şehir o yerden bulunuyor diye. Tamam, giriş biletin tamam. Tamam, fotoğraftaki sensin, kadınsın, Great Rapids'in. Hadi bakalım, ilk Birleşik Federasyon'dan alıyoruz. Hadi hoş geldin. Evet, son kişiyi de aldık. Ve paydos yaptık. Evet, günü 3'te bitirdik ve 30 dolarla bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk bölümün sonuna geldik. İkinci bölüm yakın sürede gelir. İyi günler, iyi oyunlar.